Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Lanet olsun bugüne daha uyandık ve akşam ettik, evimize geldik. Şimdi ise birazcık video izleyip eğlenme vakti. Bugünün konuğu Yamaha Neos. Arkamızda Neos var. Sen de kahveni maveni alıp ekran başına gelirken ilk önce ne yapalım? Sana şu yeşillikler içerisinden Neos'u bir izletmek istiyorum. Bana sadece bir 30 saniye ver, şunu izleyelim. Sonra cihazı anlatmaya geçeceğiz. İyi seyirler.
I was tempted, tempted by your eyes. I was tempted, the promises, the lies just keep hurting. They just keep on hurting. But I won't be the one to change you, and you won't be mine. No, you won't be mine. Like Eve in the garden when the evening came. How could I believe you, leave you, fooled and ashamed? I
Şimdi Neos'u, Yamaha Neos'u incelemeye başlayabiliriz. Hazır ön tarafına gelmişken şöyle bir önden başlayalım. Gördüğünüz gibi sinyallerimiz ve ön tasarım, yani ön aydınlatmada tamamen led ışıklara donatılmış arkadaşlar. Aynı şekilde arkada da böyle bizi bir led stoplar karşılıyor. Şimdi konu elektrikli araçlara gelince en merak ettiğin şey, herkesin ilk sorduğu şey direkt arkadaşlar, menzil ne oluyor? Şimdi Neos'ta şöyle güzel bir şey var. Bak, menzili anlatacağım ama sana bir şey göstereceğim şimdi. Neos'ta iki tane batarya var. Şimdi arkadaşlar neden söylemedim? Şu yüzden söylemedim. Bak sele bir kere full açılıyor gördüğün gibi. Bir ihtiyacın varsa sana şöyle göstereyim. Rahat bir şekilde koyabiliyorsun. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ruhsatı fırlatalım. Şu şarj etme cihazını da bir fırlatmayayım, o kırılabilir. Şunu da anlatacağım size. Tek batarya ve iki batarya seçeneğim var. Bataryalar taşınabiliyor. Yani evine götürüp şarj edebiliyorsun. Tek batarya sana 37 kilometre bir menzil sunuyor. Çift bataryası 68 menzile kadar uzayabiliyor gidebileceğin mesafe. Şimdi şunu şuradan şöyle yaptığında bak bu açıldı, tamam mı? Kilit sistemi var, açılıyor. Kilit sistemini açtığında seni gördüğün gibi iki tane batarya karşılıyor. Böyle tutup çektiğinde 8 kiloluk ne yazıyor? Bir şeyler yazıyor işte, neyse. Lityum iyon aküler var tabii ki. Bak burada tüm özellikleri falan yazıyor zaten. Detaylı görmüş olduk beraber. Çöpe atmayın diyor. Öyle bir şey yapacağımızı sanmıyorum. Diğerini de bir çıkaralım. Neden <laughs> bu bataryaları böyle söküyorum ben de bilmiyorum ama hoşuma gitti. Bu konuyu nereye bağlayacağım biliyor musunuz? Makinenin ağırlığını arkadaşlar. Neos'un şöyle bir içine bakalım. Heh, bak o parça da şu işe yarıyor. Tek batarya süreceğin zaman buraya böyle kapıyorsun, diğerini koyuyorsun. O orada kapalı bir şekilde durmuş oluyor. Şimdi şunu bir kapatalım. Ortalık çok dağıldı. Ruhsat, musat, özür dilerim. Bak gördüğün gibi ev adaptörü. Yani bunu gidip evinde şarj edebiliyorsun. Bunu da garajdan tutup evine götürüyorsun. Abi niye ötüyorsun ki? Tamam bir saniye.
Tamam, sustu. Bunu buraya takıyorsun. Heh, bak taktım. Bu da zaten buna bağlı. Sistem bu. Bunu da alıyorsun böyle. Bunu da evindeki prize takıyorsun. Anladın zaten beni. Çok rahat bir şekilde şarj edebiliyorsun. Acayip yoruldum. Bu şarj olayını bu kadar detaylı anlatmayı düşünmüyordum. Neden böyle oldu bilmiyorum. Ortalık çok dağıldı. Şimdi ortalığı toplayacağım arkadaşlar 2 dakika. Aynı şekilde nasıl yerleştiriliyor ona da bakalım aslında. Keyifli çünkü. Bak yerleştirmek kolay. Çok vakit almayacak. Şunu da kaldıralım arkadaşlar. İçerisi böyle bir yer. Şuraya bir tane yarım kask sığıyor bataryalar varken. Çok detaylı bir şekilde görüyoruz aslında. Şimdi bunun bak burada ucu var, tamam mı? Bunu soldakine takıyorum. Zaten lök diye oturuyor. Bunu aldım. Sonra bunu geliyorum alıyorum. Bak abi bu da aynı şekilde arkadaşlar. Çift batarya. Bu da lök diye oturdu. Yani bu videodan iki istem var. Birincisi like atmanız, ikincisi de yolda kalmamam abi. O yüzden çift batarya biz en az bir 60-50 kilometre gideriz şu anda. Çünkü ben biraz sürdüm bu test cihazı. Yamaha Türkiye'ye teşekkür ederim. Denemek için verdiler bize. Şu anlık bir sıkıntı yok. Tabii şunu unutmamamız lazım. Özür diliyorum. Heh, tamam. Kapatırken şu önemli. Tamam mı? Bunu unutmayın. Bunu böyle kapatmak lazım. Şimdi burayı kapadım. Diyeceksiniz ki motor nerede? Neos'un motoru da arka göbeğin arasında bu konumlanmış tatlı böyle 3,5 kW güç üreten bir elektrikli motorumuz var arka göbeğin ortasında. Abim ne istiyorsun be? Ben uzaklaşınca ötüyorsun. Anahtar bende, ondan mı acaba? Anahtar demişken anahtar. Vay, işi çözdüm. Bak şimdi. Bak izle, susacak. <laughs> Evet, işte olay bu. Anahtarı da size bir göstereyim. Bu şekilde böyle tatlı bir anahtar. Tek tuşu var zaten. Aç kapı yapıyor. Abi telefon çalıyor ya. Efendim Buğra abi.
Sen çekimdesin anladığım kadarıyla.
Nasıl bildin? Takipçilere bir şey demek istiyor musun?
Arkadaşlar videoyu <laughs> izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
<laughs> Teşekkürler Buğra Akpınar. <laughs> Kısa bir telefon görüşmesi Buğra Akpınar'la. Buğra abiyi çok severiz. Şimdi Neos'u anlatmaya devam edelim. Birazcık goy goy yaptık. Olaylar. Abi şu ötme olayını ben anlamadım. Abi size çok detaylı bir şekilde gösterdim. Aklında soru işareti kalmasın. Tek batarya kullanırsan 38 km menzilin var. Çift batarya kullanırsan 68 km Neos'la yapabiliyorsun. Tabii ben 100 kiloyum. İşte ne bileyim şehrim düzdür, şehrim yokuştur. Onlar farklı konular. Full yokuşta tapa gaz gidersen tabii ki 68'i görmezsin. Elektrik böyle bir teknoloji. Şimdi lastik ebatlarından devam edelim. O da önemli bir konu aslında. Şöyle arkada plakalının arkasında 130, önde de 110 ebatında lastiğimiz bizi karşılıyor. Frenler de şu şekilde. Bir hoşuma gitmeyen özellik bu. Neos'ta ABS yok. Ön tek disk 200 mm ebatında. Arkada da kampana fren sistemi var ama Neos'un ön tarafında teleskopik çatal var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biraz tasarımdan mesela şöyle üstüne oturalım. Ne hissediyoruz size söyleyeyim bir. Bak şimdi inşallah düşmem. Şimdi üstüne oturduğunda çok basit bir gidon sistemi var aslında arkadaşlar. Sol tarafta böyle gördüğün gibi sinyal. Burada uzunlar, kısalar, burada korna.
Burada mod Eco ve normal, makinenin iki modu var. Biri normal, diğeri Eco arkadaşlar. Run dediğinde de koşuyor makine, yani gitmeye başlıyor. Burada da küçük bir ekranımız var. Bak şimdi aynı zamanda makinede şöyle bir şey var arkadaşlar. Yamaha MyRide. Bak şimdi tamam, kullan. Kullan abi. Yamaha MyRide Bluetooth'u kullansın. Arkadaşlar burada bir sürü detaya ulaşabiliyorsunuz. Ben şu anda denemedim. Buradan yolculuğa başla dediğinizde bak gördüğün gibi sana bayağı detaylı bir şekilde süreni, kalan bataryanın seviyesini, ne kadar gaz açtığını filan aslında avaraj hız, mevcut hız, mesafe, kilometre. Yani uzun lafın kısası makineyle MyRide'ını da bağlayabiliyorsun. Haberin olsun. Onun dışında az evvel içini söküp çıkarttığım bataryalarda 8 saatte şarj oluyor arkadaşlar. Tam şarj yani. %20'den %80'de yaklaşık 4 saatte falan geliyor. Haberiniz olsun. Bence artık sürüşe geçelim. Çünkü bu işin keyifli kısmı sürüş. Yolda size anlatacaklarım var. Yamaha'nın sitesinde tarzını ateşle, sıfır stres, sıfır gürültü, sıfır emisyon, tarzını ateşle diye bir sloganı var bu elektrikli araçların. Şimdi ben İstanbul trafiğinde süreceğim. Bakalım yani stres kısmı sıfır olmayabilir ama gerçekten gürültü anlamında çok sessiz. Yamaha bu konuda iddialı. <laughs> Şimdi bakalım Neos'la ne kadar eğleneceğiz. Hadi gelin sürüşe geçelim artık. Ya ben çok vallahi merak ediyorum sürmeyi. Hadi gelin. Top speed'i 45 ama ben 50, yani şu anki mevcut kilomla 50 kilometre gördüğünüz gibi rahat bir şekilde yapabiliyorum. Ayrıyetten skuturu teslim almaya gittiğimde Kayış Dağı'ndan doğru yokuş aşağı kayarken de 60 kilometreyi gördü. Ayrıyetten şöyle bir güzellik var arkadaşlar. Neos'ta herhangi bir titreme yok gidonda, gördüğünüz gibi yokuştan da geçsem <laughs> hani bilginiz olsun. Siz bu bilgiyi nerede kullanacaksınız kullanın. Bu tam mesela aslında Avrupa şehirlerinde çok güzel. Mesela Amsterdam'da mükemmel bir alet. Yani gerçekten Amsterdam'a %100 uyan bir alet. Ondan sonra ne bileyim mesela geçenlerde Paris'e gittik. İşte Paris için mükemmel bir alet. Konu İstanbul'a geldiğinde bak mesela arkadaki araba birazcık darlanıyor. Biraz yavaş kalıyor trafikte. <laughs> Abi dikkat çarpmasın. <laughs> Bak adama dokunacağım kamerayla. Bak bak. <laughs> Aslında trafiğin daha az aktığı sokak aralarında falan kullanmak çok iyidir. Bunu Avrupa şehirlerinden boş verip gelip Türkiye'ye uyarlarsak ben size aslında neyi ima etmeye çalışıyorum? Kanka ne haber? <laughs> Otostop çekiyorlardı. Türkiye'de bunu nerede sürebilirim? Böyle büyük bir sitede oturuyorsunuz, tamam mı? Sitede sağa sola gitmek istersin. Site içerisinde rezidanstır ama gerçekten büyük bir yerdir. Sağa sola rahat, sessiz, şık bir şekilde gitmek istersin. Neos güzel bir tercih. Mesela yatın vardır, teknen vardır. Teknene binip evine gidebileceğin 1-2 kilometrelik, 5-10 kilometrelik bir mesafede evin vardır. Neos'a binip gidebilirsin. Arkadaşına geçebilirsin. Riske sokmayın kendinizi. Mesela yasaya bile bakmadım. Bu mesela E5 çıkar mı çıkmaz mı diye bile bakmadım. Çünkü bakmaya gerek yok, çıkmaz abi, çok riskli. Ha, sürersin gidersin ama yani arkadan biri çarpabilir. Ben mesela yoldayken aynadan kendimi hep izliyorum. Ama sokak arasında falan sürseydim çok daha rahat olurdum bu makineyle mesela sokak aralarından. Mesela birazdan caddeye gireceğim. Caddede büyük ihtimal çok rahat olurum. Başıma gelecek tek şey kılıç gibi şu Keskin bir kılıç gibi şu kamerayı bir arabanın arka camından sokabilir. Onun dışında da <laughs> başıma hiçbir şey gelmez. Birine çarpacağım mı video boyunca aşırı merak ediyorum. Çünkü her an unutabilirim. Sohbet keyifli ilerlediği için ben de biraz daraldığım için hızlı gitmeye çalışıyorum. Mesela buralar işte tehlikeli abi. Neos'a gelirsek aslında siz benim Neos'ta bir günümü izlemiş oluyorsunuz. Zaten cihazın başında konuştuk ama size anlatmadığım birkaç tane daha özellik var arkadaşlar. <laughs> Her şey aman teyzem. <laughs> Yani 38, 40, 45 bunlar çok rahat oluyor ki ben çok ağır biriyim. Hafif bir kadın ya da bir erkek oturursa o çok daha rahat ilerleyebilir arkadaşlar. Fren konusunda kafanıza takılacak pek bir şey yok. ABS yok, ona göre. Bak bu caddede mükemmel mesela. Kahveni maveni içip arkadaşlarına buluşmak için mükemmel bir alet. İşe de gidilir. İşe de gidilir ama gittiğin yerin konumu ve senin oturduğun yerin konumu çok önemli arkadaşlar. O yüzden bir şey diyemiyorum. <laughs> Vay vay, nereye geldik? <laughs> Ortam fena arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu bir sökelim. Bu arada yeni X4 arkadaşlar. Yeni X4, bakalım çekim kalitesi nasılmış. Bunu bir kaldıralım şimdi. Bir de durdum şimdi, şöyle bir şey geldi aklıma. Bu o şarj istasyonundan şarj olmuyor. Duvar prizinden şarj etmemiz lazım. Nasıl şarj oluyor derseniz de zaten çıkarıp şarj etmeyi size gösterdim. Burada var. Eğer motor kapalıyken de şarj etmek isterseniz arkadaşlar, bak şurada bir duvar kanalı var. Çıkarıyorsun bunu burada böyle U şeklinde. Buradan kabloya geçirip takabiliyorsun. Buradan da ucunu buna takıyorsun. Bu şekilde bir şarj işlemi gerçekleşmiş oluyor. Şunu şimdi bir kapatalım. Tam sürüşe devam edelim. Bir de bir detay daha anlatmadım size. Bak burada bir tane cep var. Buraya bir şeyler koyabiliyorsun. Bir de burada böyle çantanı asmak için çıkarabilirsem eldivenle. Bak böyle bir şey var. Buraya çantanı da koyabilirsin. Bu da düşünülmüş. Trafik berbat halde gerçekten. Arkadaşlar özelliklerini gösterdim. Bu arada yani oturuş pozisyonu, sürüş falan gerçekten çok rahat. Hani inip binmek falan hiç yormuyor, haberiniz olsun. Hani her yaş için uygun bu olaylar. Onu söylemeye çalıştım. O benim başıma bela olacak, söktüm ya. Şimdi dar yerlerden geçme konusu da. Hiç uğraşma abi, uğraşma. <laughs> Teşekkür ederim, sağ ol. Sağ ol abicim, çok sağ ol. <laughs> Oo! <laughs> Abi olacak iş mi abi ya? Olacak iş mi? <laughs> Sadece sessiz olduğunuz için insanlar sizi birazcık duymakta zorlanıyor olabilir. Of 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 of. Yaşamak için savaş veriyorum şu anda gerçekten ya. Gazı bırakınca çok relax, güzel bir hızlanması var aslında. Çok bokunu çıkarmadan böyle arada gaz, arada kendini sürmek lazım. Hep böyle gaz çevirmeden. Bak süspansiyonlardan konuşalım. Tırtıklı yola girdim. Bak hiç hissetmiyorum ha. Biraz titriyor tabii ön taraf ama ben iyiyim. Eller de biraz titriyor ama çok abartmıyor, sapıtmıyor yani. Keyfimiz yerinde. Tamamen elektrikli Neos. Oo!
Senin ben. Elektrikli Neos'la gezmeye devam ediyoruz. Saçmalıklar peşimizi bırakırsa. Bu elektrikli abi.
Elektrikli mi?
Ha. Elektrikli bu.
Olsun.
<laughs> Doldurur muyuz yine de?
Elektrikliymiş, olsun. Hayırlı olsun gelmeyeceğim.
Ha şey ya, yeni değil abi, 3000 kilometrede. <laughs> Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Bu Yamaha'da farklı bir şey var böyle, hiç bitmeyecekmiş gibi bataryası, aküsü bataryası. Gidon turu çok iyi bu arada. Bak. Acayip dönüyor yani. Acayip fazla. <coughs> Bak mesaj geldi ya, mesaj gözüküyor, gördün mü? MyRide bağlı olduğu için. Yeşil. Her şey yolunda. Şu anda gerçekten keyfim yerinde. Duruş pozisyonu rahat. İki kişi binebiliyorsun. Sele rahat. Sele altı saklama yerim var. Şurada bir saklama yerim var. Telefonu falan koyabiliyorsun. Eksisini söyleyeyim. İçi böyle süet gibi bir kaplama olsaydı çizilmezdi. Yani hala bayağı bir oturacak yerim var, görüyorsunuz. Çok rahatı. Arkadaki kişi için de aynı şekilde bayağı bir oturacak yer var. Hani ben büyük biri olmama rağmen böyle iki kişi olsa iki kişi gerçekten çok rahat bir şekilde kullanır. Sadece trafikte işte benim şu yaptığım önüne geçip aradan kalkma işi birazcık riskli. Hani çok atik ve böyle hemen kendinizi dikkatli bir şekilde sağa atarsanız daha iyi olur. Toplu taşımadan sıkılan insanlar için aslında, özellikle kadınlar için bu bence mükemmel bir tercih. Frenleri sıkarken dikkat edin. Ay ananı satayım, o ne ya? <laughs> Abi altından geçsem halının çok komik olmaz mıydı? Yamaha'nın böyle bir teknoloji üretmesi çok güzel bir şey. Ona gelirsek tabii Yamaha'nın da bir artısı var yani. En azından kafamız rahat. Yamaha'ya biniyoruz. Bir scooter, elektrikli bir şey aldık ama acaba yarın öbür gün ne olur derdi aslında kafamızdan birazcık siliniyor. Mesela yazlık yerler için de çok güzel bu arada arkadaşlar. Geç karşıya. Tilki seni. Yamaha 30 yıl aşkın süredir elektrik teknolojisine yatırım yapmaya devam ediyor. Ve bence önümüzdeki senelerde Yamaha'dan çok daha elektrikli yeni cihazlar göreceğiz diye tahmin ediyorum. Daha güzelleri gelecek diye. Zaten aldıktan sonra servis osu busu bir sorun yaşamayacağım bir marka. En azından bildiğimiz, <laughs> sevdiğimiz bir Japon markası. O yüzden alırken soru işaretlerin kaliteyle alakalı değil ama bu benim ihtiyaçlarımı görür mü? Neos benim işime yarar mı gibi sorular sorman daha mantıklı olur. İşte 68 km menzil benim için okey mi? 45 km hız benim için okey mi filan gibisinden sorular mantıklı olur. Diğer tarafları zaten Yamaha olduğu için pek bir sorun yaşamazsın diye düşünüyorum. Çok iyi ya. O kadar rahat ki böyle suyun üstünde gibi makine. Hiç titreşim yok, hiç şey yok. Asfalt güzel ya bir de. Ben yavaştan o zaman eve zaten yaklaştım. Videomu kapayım, yolu da bitireyim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, en azından like atmayı lütfen unutmayın. Bugün Neos'la beraberdik. Herkese izlediği için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ayrıca senin de fikirlerini, Neos'la ilgili fikirlerini çok merak ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz.